Evet arkadaşlar, eğer buradaki tüm kod değerlerini, tüm kilometre değerlerine göre boy kesitinizi işlediyseniz, yani şu görüntüyü elde ettiyseniz artık siyah kodlarınızı işlemiş doğal arazinizi ortaya çıkarmış oluyorsunuz kıyas kotunuza göre. Şimdi gelelim boy kesitin altının doldurulmasına. Şimdi ilk önce bakın burada iki tane satırımız var. Ara uzaklıklar ve kilometreler. Daha doğrusu kilometraj diye. Bakın örnek projeye bakacak olursanız kilometrajda ve ara uzaklıklarda tam A noktasını mesela kestiği yere ihtiyacımız var değil mi? Tam kestiği yere ihtiyacımız var. Onu ne yapacağız? Nasıl yapacağız onu? Onu şöyle yapacağız arkadaşlar. Bunları extend diyeceğiz. Uzatacağız yani. Nereye kadar uzatacağız? Ta en alt satıra kadar uzatacağız. Extend diyorum arkadaşlar. Şöyle. Tek seferde gördüğünüz gibi extend demiş olduk. Kontrol edin. Bazen atlama yapabilir. Şöyle kontrol edin. Uzamayan var mı? Yok. Güzel. Şimdi bize nerede lazım bu ara uzaklıklar? Pardon, nerede lazım bunlar? Bir kere şurada lazım. Bir trimleyelim. Şu arayı bir trimleyebiliriz, değil mi? Şöyle yaptığımızda şu ikisinin arasını trimleyebiliriz. Böyle çok kafa karıştırıcı oluyor zaten. Şöyle bir gitsinler. Değil mi arkadaşlar? Şöyle gönderdik. Sanat yapılarında ihtiyacımız yani yok aslında. Bir de şu şeye bir bakalım. Proje açıklamalarına şu şekilde. Evet, isimler için ayrı bir satır yok. Normalde karayolu projesinde isimler için ayrı bir satır olur. Bu da isimler için ayrı bir satır yapmanızı istememiş Hakan hocanız. Sonra buraya ne yapacaksınız arkadaşlar? Şu şekilde isimleri işleyeceksiniz. Bakın şimdi işleyelim. Şunu hemen bir kopyaleyelim şuraya. Şöyle. Şunu şöyle A yapalım.
Tabi bunu biraz küçültelim. Bunun boyutu 3'müş. Biz bunu 2 yapalım. Hatta 1 yapalım bence. 1.5. Bu şekilde şimdi şunu kopyaleyelim. Nereye? Şuraya. Burası A noktamız bizim. Şimdi diğerlerinin hepsini de şundan kopyalayalım. Niye? Aynı hizada gitmesi için. F8'e de bastık mı? Gördüğünüz gibi şunları da kapatın. Hiçbir yere sapmasın. Ve çok güzel bir şekilde tık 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 koyacaksınız arkadaşlar. Çok fazla tam orta getireceğiz diye uğraşmayın. Çünkü zaten birazdan hepsi değişecek bunları. İsimlerini değiştireceğimiz için, en kesin isimlerini atayacağımız için bu şekilde hepsini yapıyoruz. Tabii bende biraz fazla enkesit var. Biraz daha detaylı yaptım. Her bir kilometrede bir de enkesit aldım. Size de aslında öyle tavsiye ederim. Şimdi enkesit isimlerini yazdık. <clears throat> Enkesit isimlerini yazdığımıza göre ne lazım? Şu arayı artık şey yapabiliriz. Şu arayı artık yok edebiliriz. Trim deyip tekrar referans noktalarımızı seçip şu arayı ne yapabiliriz? Bu şekilde ne yapabiliriz? Alabiliriz. Temizledik. Güzel. Şimdi şurayı yine Excel'imize şuraya bir dönelim. A'dan itibaren şunları yazacağız. Renklendirmeye gerek bilmiyorum. Gerek var mı? Şurası kaç? 1. Şurası kaç? Mesela K1. İşte burası kaç? K2. Bunları indisleyebilirsiniz. Şuradan subscript yapıp 2, 3, Buradan 4, 3'ten sonra K3. Bütün isimleri de bu şekilde yazıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben videonun boyutu artmasın diye tek tek yapmayacağım hepsini. Zaten kaç dakika olmuş? 6 dakika olmuş. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen ara uzaklıkları bir eşleyelim bakalım. Ara uzaklıklar. Bundan buna olan mesafeler. Şimdi ara uzaklıkları eşlemek için şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Şuraya mesela şey deyin. Mesela buraya eşittir deyin mesela. Bu eksi bu mesela deyin şöyle. Sonra buraya eşittir deyin. İşte bu eksi bu deyin mesela. Şöyle şimdi şöyle bir 2-3 tane yapın bakalım. Mesela 2000'den 1000'i çıkardı 1000 dedi. 2372'den 2000'i çıkardı 372 dedi. Mesela 2882'den 2372 çıkardı. Bakın bu şekilde de ara uzaklıkların tamamını hatasız bir şekilde ne yapmış olursunuz? Bulmuş olursunuz arkadaşlar. Tamam mı? Ara uzaklıkları da böyle hatasız bir şekilde hemen şuraya da ara uzaklık deyin. Karışmasın hiçbir şeyle. Ara uzaklık dersiniz, sonra şunu şöyle ne yaparsınız? Onu artık şu ikisini birleştirirsiniz şöyle. Öyle yapabilirsiniz. Sorun yok. Şimdi ara uzaklıkları da buraya ne yapabilirsiniz? İşaretleyebilirsiniz. Mesela Hakan hocamız nasıl yapmış? Gördüğünüz gibi ara uzaklıkları böyle yazmış gayet güzel bir şekilde. Biz de yazalım. Mesela şurası kaç? Şimdi 1 bölü 50.000 olduğu için yataydaki ölçek. Şimdi bu ne kadar? 790, bakın gerçek metrajı verdik biz burada. Bunlar metre değerleriydi. Gerçek metraj değerine 200 metre değil mi? Buraya hemen 200.91 şeklinde. Şunu şimdi şuradan koyalım. Şuraya. Şimdi bazen böyle dik gelirse, yani dik dediğim buraya yatayda sığdıramazsanız şöyle yapabilirsiniz. Mesela 200,91 metre olduğunu biliyoruz. Burada da metre cinsinden tabii metre olarak verilir. Şuraya şimdi ne yapacaksınız? Şunu rotate edin. Şöyle F8'e basın. Tam dik rotate'lensin. Şöyle bakın bakalım şey oluyor mu? Sığıyor mu? Sığmayacağı belli bir şey. Sığmadı. Ne yapabilirsiniz? Şöyle küçültebilirsiniz. Scale ile daha pratik bir şekilde. Şöyle şu sığar.
Tekrar bunu move edip buraya koyabilirsiniz. Şimdi buraya koyacaksınız. Copy. Buradan mesela şuraya koydunuz. Tam ortalamaya çalışın. İkinci ara uzaklığımız mesela ne kadar? 799,09 metre. Bunu koydunuz. Move ettiniz. Şöyle az ortaya F8 deyin. Şöyle. Sonra bunu mesela şöyle şey yapabilirsiniz. Kopyalayabilirsiniz şu şekilde. Böyle gidebilirsiniz yani. Değiştireceksiniz nasıl olsa sonra hepsini. Bunu da aynı şekilde şu küçük olanlara, dik olanlara bunu da kopyalayıp koyabilirsiniz. Bu şekilde ara uzaklıkları da böyle bulup dolduruyorsunuz arkadaşlar. Geldik siyah kodlara. Siyah kodlar zaten her noktanın siyah kodu nasıl? Şurada belli. Gerçek kodlara geldiğiniz zaman mesela 1200 değil mi? İlk noktanın kodu saçma bir şekilde 1200, evet. Hemen şuraya bir copy deyin. Şuradan copy deyin mesela şöyle. Öyle tam hizalayacak şekilde şuraya koyun bunu. Şuraya bir 1200 yazın mesela. Yazdınız mesela, bunu biraz daha büyütebilirsiniz. Kod çünkü boy kesitte nasıl bir şey? Önemli bir şey. Şuraya gelecek olursa bakın satırı bayağı bir doldurmuş ya. O yüzden ne yapacaksınız? Bunu biraz daha büyük yapabilirsiniz. Şimdi şunu biraz daha büyük yapalım. Hemen scale ile basitçe şöyle büyütürsek şöyle iyidir. Rotate yapalım. F8'e basalım. Şöyle şöyle koyduğumuz zaman yaklaşık tam ortada. Sonra buradan kopyalayıp arkadaşlar şöyle ilerleyebilirsiniz. Ha, şuna bir dikkat edin. Mesela kodlarda kaç haneli yazılmış? Ben 2 hane aldım. Siz de 2 hane alırsınız. Çok daha fazla şey gerekiyor virgülden sonra. Bakalım sığıyor mu? Mesela 900 şunu 908.25 yapalım ki boyutumuza göre sığacak mı? 908,25 bakalım. Move edelim az. Sığdı gibi. Evet, sığdı. Güzel. Sığması güzel oldu. Bunu buradan kopyalayabilirsiniz böyle. Yine F8'e basın ki tam düz gitsin yani. Böyle bunları da atıp ne yapacaksınız? Şuradaki şu siyah kod değerlerinizi, özür diliyorum, şu gerçek kod dediğimiz şu siyah kod değerlerinizi ne yapacaksınız? İşleyeceksiniz. Tabii bunları renklendirin arkadaşlar. Neyi yazıyorsanız renklendirin ki yazdığınız şeyi karıştırmayın. Bunları yazdıktan sonra kilometreler satırı var. Ha, kilometraj. Bakın kilometraj dediğimiz şey ya da aynı şekilde onların boyutuna da şuradan bir bakalım. Bakın kilometrajı nasıl yapmış Hakan hocamız. Bu şekilde yanına adeta şey gibi, yani plandaki görüntü gibi olmuş. Şuradan bir çizgi daha atalım. Şuradan Şuradan şöyle bir çizgi atalım. Onları da ne yapalım? Trimleyelim. Trim dedik. Şöyle hepsini ne yaptık? Şu şekilde, pardon, fazla trimledik. Trim dedik. Kilometre değerleri nasıl yazılacağını yine örnek projede 0 artı 0 0 0. O şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Mesela şuraya hemen şunları ters yazmış olabilirim, bir saniye. Evet, ters yazmışım arkadaşlar. Şunlar ters. Şu da rotate'leyelim hemen. Tam ortadan tutalım şöyle. Heh. Şunları da tamamını ne yapıyoruz? Şunlar ters. Dikkat edin. Benim gibi ters yapmayın. Evet. Bundan sonra tekrar kopyalayıp gidebiliriz. Aşağıya bir kilometraja çekelim şöyle. Bakın aynı hizada devam ettiğiniz zaman böyle kolaylıklar yapabiliyorsunuz arkadaşlar. 0 artı 0 0 0 0 yaparsanız şunu da hatta şöyle subscript, superscript yaparsanız şöyle daha güzel de bir görüntü olmuş olur. Olmuş olur yani santimine kadar yazabilirsiniz. Bunu da bu şekilde kopyalayıp devam edeceksiniz. Ben tabi video olduğu için tamamını <laughs> burada yaparsam video bayağı bir sürecek. Onu yükleyemeyiz o videoyu. Bu şekilde kilometrajları da yapıyorsunuz. Kurbalar, eğimler, kırmızı kodlar, onları da başka bir videoda anlatacağım.